Neyin var anne?
İyiyim Civan, yok bir şey.
Nereye gidiyorlar?
Alışveriş yapacaklarmış.
Anne sende bir şey var söylemiyorsun.
Buraya geliyorlarmış, bu eve.
Kimler?
Onlar, annesiyle babası.
Kimin annesiyle?
Onun, Zilan'ın. Çok fazla Civan, ben yapamam. Onların yüzüne bakıp da hiç mi anlamıyor beni? O da baba değil mi? Nasıl kucak açar o insanlara? Bazen acaba diyorum ben mi hayal gördüm? Arda hiç olmadı mı? Ama sana bakınca...
Tamam anne, yeter artık.
Babam bana bir kez bile sormadan çağırmış. Burada, bu evde uyuyacaklar. Benim oğlum onların evine gittiğinde...
Anne kimsenin suçu değil ki bu. Anlıyor musun? Başka türlü düşünmemiz lazım. Yoksa yaşayamayız.
Sağ ol Asya. İçime dert olmuştu kızın hali. Benim gidip görmem de uygun düşmez artık. Hem zaten şimdi onlar da gelince...
Biliyorum anneciğim, rahat ol sen. Burcu benim de arkadaşım sayılır. Üzülmesini de istemem.
Tamam kızım. Selamlarımı söylersin. Neden böyle olduğunu da uygun bir dille anlatırsın artık.
Tamam anneciğim. Burcu da geldi zaten. Ben seni sonra ararım. Hoşça kal.
Merhaba.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Annemin selamı var.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Bir şey içer misin?
Hayır, sağ ol.
Ne zamandır dertleşemiyorduk.
Söylenecek ne kaldı ki? Her şey olup bitmedi mi zaten? Konuşmanın bir anlamı olacak mı?
Ne diyeceğimi bilemiyorum Burcu, haklısın. Ama bak bu evlilik... Hazar bunu hiç istemedi ama...
Biliyorum, anlattı.
Siz yeniden görüştünüz mü?
Bir kez, son defa diye. Eğer onu ya da sizi bir daha rahatsız edeceğimi düşünüyorsanız...
Hayır Burcu, olur mu? Ne annem ne de ben bunu aklımızdan bile geçirmedik. Seninle konuşmak istedim çünkü...
Çünkü...
Ben de bilmiyorum. Yanında olmak istedim. İşin doğrusu nedir onu anlatmak istedim.
Teşekkür ederim. Ama biraz geç kalmadınız mı? Her şey olup bittikten sonra bu sözlerin bir anlamı var mı?
Neyse, ben İzmir'e dönüyorum. Bir iş teklifi aldım. Üstelik burada kalmam için de bir sebep kalmadı artık. Herkes için en iyisi bu, öyle değil mi?
Hazar'ın söylediklerinden başka söyleyebileceğim bir şey yok benim de. Belki de gerçekten de en doğru karar budur.